Trabzonspor Alanya maçını konuşalım. Zira Trabzonspor büyük takımlara karşı kaybetmişken şimdi Alanya karşısında da kaybetti. Maçın röntgeni vardı, ikili istatistikleri vardı. Onları da ekranlara getirmiş olalım. İkili istatistiklerde toplu oynama rakamları birbirine çok yakın. Şut 18'e 5 Trabzon, 11'e 6 Alanya. Toplam pas rakamları da 416'ya 432. Diğer istatistiklerle beraber mücadelenin rakamsal karşılığını görüyoruz. Röntgeni de vardı. Onu da hızlıca ekrana getirelim. Aytemiz Alanyaspor deplasmanındaki 9 maçlık galibiyet hasreti sona ermiş oldu Alanyaspor'un. Davidson 10 golle takımının en skorer ismi. Trabzonspor üst üste 2 iç saha maçından mağlup ayrıldı. Gene Trabzonspor Avcı yönetiminde ilk kez bir maçta 3 gol yedi. Bakasetas takımının son 8 golünün 5'ine imza attı ki Bakasetas da bugün eski takımına karşı forma giymiş oldu. Raşit Altun, neler söylemek istersin?
Önce tabii Alanyaspor'u tebrik etmek lazım. Oyundan hiç taviz vermiyorlar. Ne olursa olsun aynı oyunu oynatmaya çalışıyor Çağdaş Atan Hoca.
Evet.
6 tane de yerli oyuncuyla herhalde ligde en fazla yerli oyuncu oynatan takımdır. Bu arada eksikler de Babacar, Marafona, Kolker, hani bugün ligdeki her takımda oynayacak oyuncular. Yani şampiyonluk adaylarında da oynayacak oyuncular.
Tabii direkt 11.
Buna rağmen genç oyuncularla Berkan'la, işte Ceyhun Salih'le orta sahada üçlüsüyle Efecan zaten iyi oynuyor.
Hı hı.
İyi bir oyunla Fatih Aksoy'la Beşiktaş'tan transfer ettiği deneyimli Serkan Kırıntılı'yla zor Trabzon deplasmanından 3-1'lik net bir skorla ayrıldı. Önce Alanyaspor tabii çok tebrik etmek lazım. Yani Trabzonspor'un hoca da söyledi, seneye bakacağız dedi. Gerçekçi olmak gerekiyorsa yani Fenerbahçe Trabzonspor'un tabii ki bir şampiyonluk şansı yok. Ben kesinlikle iki sağ bek sol bek, yine ilk gol sağ bekten o kanattan geldi.
Hı hı.
Mutlaka bir sol bek, orta saha oyuncusu ve yani Djaniny artı iki santrafor daha alması gerektiğini düşünüyorum.
Orta sahadan kasıt 8 numara gibi mi yoksa biraz daha orta sahada kanatlar mı?
Trabzonspor yani 6 numara, 8 numara, evet, yani Berat tabii ki iyi bir oyuncu. Genç, 19 yani ne Flavio yani ne Baker, hani şampiyonluğa oynayan bir takım, tabii ki iyi oyuncular.
Flavio, Berat, Baker. Hı hı.
Üst düzey oyuncular evet, ama hani oraya daha iyi, daha üst seviye bir orta saha oyuncusu, kesinlikle iyi bir sağ bek ve sol bekte Trabzonspor'un ihtiyacı olduğunu benim kişisel fikrim. Hoca da zaten muhtemelen çalışmalar yapılıyordur. Belki Trondsen'in dönmesi çok farklı, farklı olacaktır. Canni'nin de yani olmaması zaten hani Afobe, evet o da mesela iyi bir santrafor ama hani Sörloth oynadı geçen sene. Trabzonspor'un santraforu Sörloth'tu.
Tabii canım. Çok ekstraydı. Çok ekstraydı.
Beşiktaş'ın santraforu Vincent Aboubakar, Galatasaray'ın Muhammed Mustafa Radamel Falcao. Yani şimdi rakiplerinizin bunlar. Oraya bir Üst düzey bir santrafor gerekiyor. Bu üst düzey santrafor illa 5-6 milyon euro verip Falcao gibi oyuncuya da gerek. Sörloth'u da alıyorsunuz. 9 bin euro ver adı yani Sörloth.
Tabii bulabilirsiniz aradıktan sonra.
Tabii ki bulabilirsiniz ki Abdullah Avcı Edin Visca örneğinde olduğu gibi her zaman bu tarz oyuncuları bulmuştur. Hani ben evet iyi niyetiyle Abdullah Avcı'nın hoca faktörüyle takımı yarışa bir kafayı sokmaya çalıştı ama kadro kalitesi olmayınca ben buraya kadar olduğunu, yani bu kadar sınırlı kadroyla diye düşünüyorum.
Sınırlı kaldı değil mi? Son 3 maçında 2 maçını kaybetmiş oldu Trabzonspor.
Evet yani Fenerbahçe maçında da mesela hani öyle, yani kırılma maçı oydu aslında.
Fenerbahçe ve Alanya.
Orada iyi de oynayamadı. Hani mesela top oynarsınız, futbol yenilirsiniz. Öyle bir şey de olmadı. Bugün de öyle mesela. Yani çok etkili değildi Trabzonspor. Artık seneye gelecek sezonun planlamalarını yapacak Abdullah Avcı ve Sayın Başkan.
Aslında ilk yarı oyunu biraz olsun tutabilmiş Trabzonspor topu rakibine bırakarak ama başarılı olamadı.
Evet ama yani çok da eksiği var yani şeyin. Alanyaspor'un çok eksiği vardı yani.
Bir de golcünüz yoksa eğer, gerçek anlamda bir golcünüz yoksa maçta çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Mesela bugün Fenerbahçe maçını konuştuk yayınımızın başında. Orada da benzer durum vardı. Baskı müthiş, yarım saat rakip ceza sahasına 24 kez giriyorsunuz ama golü stoperinizden buluyorsunuz.
Ama tabii o da çok önemli yani büyük takımlar için stoper golü katkısı çok çok önemli olduğunu benim fikrim tabii.
Tabii. Neyse o maça geri dönmeyelim şimdi. Hani Trabzonspor'da da benzer durum olunca örnek vermek açısından bunu belirtmiştim.
Buyurun.
Efendim gündüz mesaisinin bir diğer maçına gidelim.